sekiz yüz poundlu kız zar zor sütuna sıçradı ama dengesini kaybedip sertçe düştü. Kılıçlarla delik deşik edilmek üzereyken bir elder onu kurtarmak için uçarak geldi. Güvenle indiğinde kılıçların kendi kendine büküldüğünü gördü. Kimse onun bir zamanlar kılıç yolunun en büyük dehası olduğunu bilmiyordu. Bir yıl önce kayadan düşmüş ve kadim ilahi kılıcın bulunduğu yere ulaşmıştı. Onun kutsal kılıç bedeni vardı. Bu yüzden kılıç onu efendisi olarak kabul etmiş ve beş yüz yıllık ataların gücünü ona aktarmıştı. Güç o kadar büyüktü ki bedeni şişip şişmanlamıştı. Bu sahneyi gören bir aziz savaşçı onu hemen son öğrencisi yaptı. Kız değişen halinden korkmuştu ama ustası yalan söyledi. Sadece elli yıllık güç emdiğini ve zamanla normale döneceğini söyledi. Fakat bir yıl geçti, başka hiçbir güç emmedi. Sıradan görünüyordu ve küçük işler yapıyordu. Bir gün gücünü taş üzerinde denemek istedi. Ama sonucu görmeden annesi koşarak geldi ve nişanlısının geldiğini söyledi. Kız sevinçle onu karşılamaya gitti. Fakat bilmiyordu ki taş bin parçaya ayrılmıştı. Umutla bekledi ama adam aslında nişanı bozmak için gelmişti. Kız pes etmedi, kendi diktiği gelinliği ona verdi. Adam güldü ve bunu köle bile giymez dedi. Kız yıkıldı ve nişanı bozma kararını kendi ilan etmeye karar verdi. Üç gün sonra öğrencilerin büyük toplantısında ilk sınav başladı. Küplerin üzerinde yürümek ve uçan kılıçlardan geçmek gerekiyordu. İlk katılımcı altıncıda düştü. Sonra kızın ağabeyi sekiz kılıcı atlattı ama dokuzuncuda düştü. Daha sonra nişanlı geldi, tek seferde on kılıcı geçti. Herkes hayran kaldı. Aşağı iner inmez başka bir kızla flört etti ve herkesin önünde kıza şişko diyerek aşağıladı. Kız sakin kaldı, ustasının sözlerini hatırladı. Eğer kılıç gücünü emer, neslinin bir numarası olurdu. Ama bilmiyordu ki bu elli değil, beş yüz yıllık güçtü. Şimdi ağır bedeninin sınavı geçip geçemeyeceğinden şüpheliydi. Kararlılıkla yürüdü. Daha iki kılıç havalanmıştı ki hemen suya düştü. Kahkahalar yükseldi. İkinci sınav hafiflikti. Kılıç yolunu en hızlı geçen kazanıyordu. Nişanlı yine birinci oldu. Onun sırası geldiğinde alay ederek karpuz fırlattı ve süzgeç gibi delik deşik olacağını söyledi. Kız önemsemedi ve çıktı. Ama ayağa kalkar kalkmaz dengesini kaybedip düştü. Neyse ki bir elder kurtardı ve o anda kılıçların kendi kendine büküldüğünü gördü. Bunu yalnızca ilahi kılıçın sahibi yapabilirdi. Ancak puanı sıfırdı ve herkes alay ediyordu. Sonunda ringde savaş sınavı geldi. Kendini beğenmiş nişanlı kazananın kendisi olacağını söyledi. Gençler tek tek onu zorladı ama birkaç hamlede yenildiler. Kızın ağabeyi bile iki raundda düştü. O ise bu fırsatı kullanıp alay etti. Kız öfkeyle bir yıllık aşağılanmayı hatırladı. Ailesinin yalvarışına rağmen kararlılıkla ringe çıktı. Nişanlı nişan bozma belgesini fırlatıp imzasını istedi. Kız onu parçaladı ve kendi hazırladığı nişan bozma mektubunu çıkardı. Adam öfkelendi, yumruk attı ve onu uçurdu. Kız saniyelerce havada kaldı. Düşmeden önce Elder'e zaferini ilan etmesini söyledi. Farkında değildi ki o darbe kızın tıkanmış damarlarını açmıştı. Adam zaferini kutlarken kız havada yükseldi. Oradaki bütün silahlar önünde eğildi ve sonunda gerçek bedenini gösterdi.